Evet, küçük Seok'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağıdır ya video çekme fırsatı bulamadım. Hastalık üzerine geldi üniversite. Üniversiteden başladı. Konuşacağız bunları zaten. Ve klanımızı kurduk bu arada arkadaşlar. Küçük Seok'un klanı 50 kişiye sınırlı özel bir klan. 15 kişiyi aldım. Son kalan 35 kişiyi de Instagram'dan beni takip edenler arasından alacağım story'imden. O yüzden takip alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Şimdi konuşmak istediğim başka bir konu daha var arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Remi destesine acayip bir güçsüzleştirme geldi ve bu acaba bu hesabın sonu mu? Hayır, aslında bu yaşanabilir bir senaryo. Zaten bizim bu hesapta yapmaya çalıştığımız şey ne? Eğer böyle bir desteği tek desteği maxlamaya çalışırsanız ve nerf yerse nasıl bir senaryo yaşanacağını gerçekten çok güzel bir şekilde bence yaşayabiliriz. Şimdi arena atlamamız lazım. Arena atladıktan sonra bazı çıkartmak istediğim kartlar var. Bu arada video dışında duvar yıkıcı bende açıldı. Rastgele sandık açıyordum. Bir anda çıktı arkadaşlar. Onu bir geliştirelim. Ve de artık duvar yıkıcımız da var. Bakalım Reme ile tutunabilecek miyiz? Devam edebilecek miyiz? Hadi başlayalım. Şimdi umarım güçsüzleştirmeler çok fazla etkilememiştir. Bu arada benim kendi kendime bir yaptığım çalışma var. Şu an bir araştırma yapıyorum arkadaşlar. YouTube'un video beğeni ve yorum sayısına göre algoritmaya girip sokup sokmaması videolara. Bu yüzden eğer bu videoya kafanıza göre aklınıza ne gelirse yazabilirseniz çok mutlu olurum. Deney yapıyorum. Uzun vadede nasıl videoları etkiliyor beğeni sayısı. Mesela herkes şu an beğeni atsa bu videoya ne olacağını merak ediyorum. Bu arada istiyorsanız sevdiğiniz videoları atın ama bu videoyu bir beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Çünkü sonuçlarını da sizle paylaşacağım. Videoya nasıl bir katkı sağladığını anlatacağım arkadaşlar. Ve ben merak ediyorum. YouTube algoritması falan çok benim ilgimi çekiyor. Adam geç refleks verdi. Blokçu nasıl olmuş bir bakalım isterseniz. Daha incelemedim nerf'ten sonra. Bakalım nasıl vuruyor. Aa, çok yavaş. Bayağı yavaşlamış bu ya. Eyvah. Şimdi blokçu kullanır mı? Size bir şey diyeyim mi? Çoğu insan Remeli destesinin aslında öncesini bilmiyor. Yani geçmişte nasıl bir şey olduğunu. Eskiden böyle bir deste yoktu. Ne vardı biliyor musunuz? Remeli denen adam ne kullanıyordu biliyor musunuz? Bomba kulesi. Bak desteği sayıyorum sana. Bomba kulesi, buz büyücüsü, valkür, kasırga, bomba kulesi, roket, madenci, duvar yıkıcı. Yanılmıyorsam yani %90 eminim bu desteği kullanıyordu arkadaşlar. Ve yeni bir versiyonu mutlaka çıkacaktır. Bu blokçu baya kötü olmuş bu arada. Şuna bak. Bak şimdi. Böyle yavaş çekimde vuruyor. Bak şimdi. <laughs> Sanki film gibi bir şey bak. Yavaş yavaş vuruyor. Çok komik ya. Neyse biz geliştirmeye devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Yani biz şu an nasıl başladıysak öyle devam ettirmeliyiz. Çünkü biz para yatırmayan bir insan olduğumuz için, parasız bir insan olduğumuz için bu hesapta mecbur böyle devam edeceğiz. Evet, seriye ihanet etmek yok arkadaşlar. Ha, farklı bir alternatif desteğe geçeriz. O sıkıntı değil. Ama bu desteden devam etmeliyiz şu anda. Bu arada şunu da söyleyeyim. Üniversite hakkında fikirlerimi, neler yaşadığımı bir sonraki maçta size anlatırım. Şu maçı yendikten sonra blokçu tutturabilir miyim? Tutturmak da zorlaşmış. Hani yavaş başladığı için rakibin de savunması için daha fazla vakit var. Ve bu bayağı komik olmuş. Ya umarım patlamayız. Bu arada bomba kulesi nasıl oldu acaba? Onu denemedim.
Bir atmak istiyorum. Neyi yavaşlamıştı bomba kulesini? Bak o kadar takip etmedim. Biliyorum bomba kulesinin bir şey geldiğini ama ne olduğunu bilmiyorum yani. Evet. Bu arada küçük Seok'u özlediniz mi merak ediyorum. Ben de çok özledim video çekmeyi, sizinle böyle konuşmayı. Ya aslında biz Clash Royale oynarken bir yandan muhabbet ediyoruz ve bence inanılmaz bir içerik bu. Hani bir şeyler biliyorsam sizin bilmediğiniz bunu paylaşmak bana güzel gelir. Prens. Duvar yıkıcılar bu arada ilk defa oynuyoruz ha. Çok güzel. Evet, bomba kulesine ne oldu? Neyse birazdan öğrenirim ben. Üniversitenin ilk günü ne yaşadım? Aslında anlatacak bir şeyim yok yani, bir şey yaşamadım. Normal başlayayım arkadaşlar. Şimdi başıma bir şey geldi ama dur dur. Ya bak bir tane kız tanımıyorum. Sapsarı kız. Benim vaktimi çaldı. Anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi ben okuluma gitmeye çalışıyorum, tamam mı? Benim okulum bilmeyenler için Okan Üniversitesi. Neyse bana dediler ki Pendik Köprüsü diye bir yer var. Pendik Köprüsü'ne git. Oradan Okan Üniversitesi'nin arabaları kalkıyor. Tamam dedim, bari gideyim Pendik Köprüsü'ne gittim vesaire. Sonra şoföre sordum, dedim Okan Üniversitesi'ne gider mi? Şoför ne zannetmiş? Okan Hastanesi'ne gider mi? Beni aldı. Alakasız daha uzaklaştırdı üniversiteden. Neyse. Sonra ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? İndim ben orada. Sonra karşıya geçtim. Orada başka bir otobüs şoförüne sordum. Okan Üniversitesi'ne nasıl giderim? Sonra bu gitmez dedi şoför bana. Sonra arkamdan sapsarı saçlı bir kız geldi. Aa dedi, ben de oraya gidiyorum, beraber gidelim mi? İyi dedim, fazla şey konuşmadım yani. Tamam dedim. Neyse kıza bıraktım. Kız biliyor herhalde beni götürecek Okan Üniversitesi'ne falan. İşte yol gittik bayağı bir süre geçti vesaire. Sonra vardık üniversiteye. Varmışız öyle diyor sürekli. Ben dedim daha var herhalde, yürüyeceğiz birazcık falan. Bir baktım Piri Reis Üniversitesi yazıyor. Piri Reis Üniversitesi. Kız hadi girelim dedi. Girelim derken dedim, sen burada mı okuyorsun dedim. Piri Reis'te mi okuyorsun dedim. Evet dedi. Ben dondum kaldım. Okulumdan daha da uzaklaşmış oldum. Kız bana Okan'da okuduğunu söylemişti. Meğersem yanlış duymuş. Kız yüzünden tanımadığım bir kızı okula bırakmış bulundum. Neyse kızla daha bir şey demedim. Kızla iletişim kurmadım. Ne numarasını aldım ne Instagram'ını. Dedim hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Orada geç kaldım ben üniversiteme ilk günde. Ama onun dışında pek bir olay yaşanmadı. Zaten güzel insanlar var, güzel hocalar var. Çok da beğendim okulumu. Öyle bir ilk gün yaşadım arkadaşlar ama yani vaktimi bayağı bir çaldı. Bu arada şu an sıkıntı yaşıyorum. Yanlışlıkla mızrakla attım orada. Neyse güzel güzel. Şu an kazanırız gibi geliyor bana. Şu duvar yıkıcıya bir şey atsın, blok tutturacağım. Öyle yani arkadaşlar. İlk günüm böyleydi benim. Şu hadi vur, hadi vur. Öndeki Barbara bakıyor şu an. Bravo, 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 bravo. Bravo, vur, vur, vur. Hadi blokçu. Nörflendim falan mı? Güzel kartsın ya. Eyvah. <laughs> Dur. Eyvah, sağ tarafında canı azmış. Oraya oklar atalım. Yok, tutmaz. Tutmaz. Vay be, az kalsın kaybediyordum ha. Yo, hala kaybediyorum.
Hadi kuleye vur. Bak büyülü okçu çöpsün falan ama şu an. Hadi. Yes. Kaybediyorum az kalsın. 50 tane sıradan. Var bende de 11 tane destansı. Hemen basalım. En sevdiğim kısım kart geliştirme kısmı. Bu arada evrimli şövalye bence hala en iyi evrim olabilir. Yani insanlar böyle düşünüyor. Güzel, şövalyemiz de 10 seviye olsa tadından yenmez. Şu duvar yıkıcıya basalım biz Joker kartlarımızı. Yani Remeli nerf yese bile duvar yıkıcılar gene güzel bir kart olmaya devam edecek. Şurada sandığımız varmış, onu da alalım. Yeni sezon geldi. Yeni taç sandıkları geldi. İşime yarayan hiçbir şey çıkmadı, evet. Arkadaşlar güçlendirmemizi yaptık. Kasmaya devam edelim. Oh. Bir anda 8x'e kullandı da. İskelet ordun da vardır senin şimdi. Aa yok. Ah büyülü okçuman olmuş ya. Ya bir de şey zannediliyor ya. Büyülü okçu mesela ilk vuruş yavaşladı ya. Aman ne olacak ilk vuruş falan diyor insanlar. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Neden? Çünkü bir şeye vuracaksan birinci vuruştan başlarsın. Yani her seferinde birinci vuruşu illa yaşayacak o. Ve o böyle tökezlemeyi yaşayacak. Bak kaçtı? 0.4 saniye mi ne yavaşladı ya. Bu inanılmaz bir şey. Bazı insanlar bilincinde değil bunun. Ama çok büyük bir güçsüzleştirme ya. Mesela şu an vuruyor tamam ama birinci vuruştan başlıyor. Hatta bir daha başlayacak şimdi bak birinci vuruştan bak bak. Bak. Neyse kaçırdık, o ayrı mesele. Of of dur. Of. Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Bak tam ölmemiş ama bak. Güzel çalışıyor yine. Kullansak mı be? Ya zaten Remeli'den şu an devam edeceğiz. Benimle beraber bu seriye başlayanları asla yüzüstü bırakmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorum ambulans geçiyor. Çünkü biliyorum arkadaşlar, benimle beraber oyuna başlayanlar oluyor. Çok fazla oluyor. Bu arada şunu söyleyeyim. Bana bazıları kızabilir. Gerçi hiç kimse kızmadı şu ana kadar ama ambulans sesine niye kızıyorsun? Bak benim videomdan çok daha önemli bir insanın sağlığı. Ya ona sıkıntı yok zaten. Ben burada oturmama kızıyorum. Yani oturduğum yer arabaların sürekli geçtiği bir yer. Ya bir de şey olabilir belki. Emniyet şeridinden gidiyor ambulanslar biliyorsunuz. Ve önü tamamen boş. Hani belki tamamen önü boşken siren çalmayabilir mesela. Bana öyle bir çözüm geliyor. Lütfen bu konuda bilgili olan birisi varsa beni düzeltsin. Ya zaten bomboş yolda giderken siren çalması normal mi? Hani ileride hiçbir yerde yok araba. Bana biraz bu değişik geliyor. Mesela yatarken falan da ambulans araba sesiyle uyuyorum. Artık kulağıma tıkamaya başladım. Ha, videolarımı farklı bir yerde çekiyorum tabii ki de. Ambulans sesi yüzünden ana kanal videolarını yani. Ama burada bilgisayarım sabit, burada çekmek zorundayım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben böyle kişisel gelişimden nasıl ders başına oturacağınıza falan bu kanalda sürekli bahsediyorum. Yani bir videoya giriyorsanız ben sizi faydalı bir şeylerle de göndermeye çalışıyorum. Ki zaten Clash Royale izlemenizden zeka çalıştıran şeyler izlediğinizin farkındayım. Clash Royale bence bir zeka oyunu. İşte bam küt adam vurmuyorsun burada. Bir strateji taktik yapıyorsun. Şu an fazla yapamıyorum rakipler yüzünden ama olsun. Şimdi arkadaşlar o yüzden size bir bugün yapılan bana bir konuşmayı size anlatacağım. Daha doğrusu bana değil, bütün üniversitedeki sınıfıma yapıldı.
Şimdi bir hoca ama hoca bayağı bilgili bir hoca. Zaten görünüşünden, konuşmasından, duruşunu anlıyorsunuz. Amerika'da bir yıl yaşamış, bir yıl yaşamış. Bir yılda İngiltere'de yaşamış. Donanımlı bir adam. Yaptığı konuşma şöyle. 3 tane şey saydı bana. Bunların ikisi sizde varsa başarılı olursunuz dedi. Bir tanesi sadece varsa başarılı olamazsınız dedi. Sadece şeyleri tam hatırlamıyorum ama size hatırladığım kadarıyla şunu da söyleyeyim. Eğer zengin bir aileniz varsa bir, bak bir. Güzel bir network'ünüz varsa, network ne? Bilmiyorsanız bilin. Çevreniz varsa 2. Ve de başarılıysanız işinizde 3. Bunların ikisi bir araya gelirse, network'ün varsa, işinde iyiysen başarılı olursun dedi. İşte zenginsen, network'ün varsa, yani iletişimin çevren varsa başarılı olursun mesela. Veya işinde iyiysen ve zenginsen başarılı olursun gibi böyle bir sistem söyledi ve inanılmaz etkilendim. Zaten dersten sonra hocayla birebir beraber tartıştık vesaire. Bunları anlattı ve inanılmaz hoşuma gitti bu dediği şey. Ve arkadaşlar dedi ki İngilizceyi konuşacak kadar, en az iletişim kuracak kadar bilmeniz lazım dedi. Hemen flama sandığı açıyoruz. Çok güzel geliyor geliyor geliyor. Oo, bu bayağı güzel yalnız. Ben bunu şimdi kullanacağım arkadaşlar. Onun dışında şurada bir iki tane duvar yıkıcını hemen seçelim. Düşünmüyorum bile yani, duvar yıkıcı bizim bir kartımız. Geldik, flama sandığımızdan çıkarttığımız şeyi hemen koyalım. Koydum. Of, çok güzel oldu yalnız. Bu bayağı hoşuma gitti şu an. Evet arkadaşlar, küçük Seok'un yeni flaması. Şimdi Bruce Lee'nin bir lafı vardı. Yanlışı düzeltin arkadaşlar. Tam bilmiyorum ben de ama mantığını biliyorum. Aynı hamleyi 1000 kere yapmış kişiden korkun. 1000 hamleyi bir kere yapmış kişiden değil. İşte mantığı anladınız. Aynı hamleyi sürekli yapması daha iyi sonuç olarak. Bunu ben Clash Royale'de tecrübe ettim ve bu hayat tecrübesini Clash Royale'de almak garip. Evet, aslında Clash Royale'in içinden hayat dersleri bir sürü alıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu fark ettim. 1000 kere mezarlık oynasam biz Clash Royale'de bazı kişilere one trick deriz. One trick ne demek? Bir desteği oynayabilen, diğerlerinin dışına çıkamayan adama biz one trick deriz. Ama one trick'ler diğerlerinden daha korkutucudur. Çünkü bir desteği öyle bir canavar gibi oynarlar ki bütün eşleşmeleri ezbere, düşünmeden artık. Çünkü adam ezberlemiş beynine. Ben eski ben gibi. Eskiden ben sadece mezarlık, sadece mezarlık. Ama böyle attığı kartın noktasına kadar her şeyden haberim var. Neyse arkadaşlar. Bu dersi aldım ve üniversitede de hocanın söylediği bir şey. Benim okuduğum bölüm birazcık programlama ile alakalı. Hatta mobil programlama okuyorum diyebiliriz. <laughs> Blokçu çok kötü öldü. Neyse. Arkadaşlar dedi ki hoca 10 tane programlama dili bileceğinize, bu arada programlama dili duymuşsunuzdur. Java, işte Python vesaire. 2-3 tane bilin ama çok iyi bilin dedi hoca. Bu da bir aslında hayat tecrübesi. Yani bir şeyi defalarca yapıp tecrübelenmek aslında farklı şeylere bölmekten, gücü bölmekten daha iyidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve Clash Royale'de gerçekten buna benzer bazı şeyler var. Mesela geleceğe yatırım yapıp oynamak gibi. Ya aslında çok fazla aklıma geliyor da ben şimdi konuşuyorum ya, bu yüzden. Aklıma gelmez yani.
Mesela siz konuşursunuz arkadaşınızla. Sonra arkadaşına bir şey dersin işte. Hep sen böyle yapıyorsun dersin arkadaşına. Arkadaşın der ki örnek ver. <laughs> Donup kalırsın ya. Aynı durum sürekli yaşanıyor. Ama niye öyle oluyor acaba? Yani zorlamaya çalıştığımız, kastığımız için kendimizi mi? Onu merak ediyorum mesela. Neyse. Hop. Blokçu ne olur çalış. Dur yeni blokçuyu çevirmeye çalışayım. Şu Valkür'ü sabitleyelim. Sabitledim. Hadi hantal büyücüm. Yaşlı büyücüm vur. <laughs> Yeni isim koydum. Çok yavaş ya. <laughs> Okunu gelene kadar. Oh. Bu arada maçı kaybetmeyelim. Şu an maç kaybetmedim bu arenada. Kaybetme niyetim de yok. Eyvah birinci artı balon gelecek. Hayır. Benim saldırmam lazım bir saniye. Hadi. Oo. Yes. Oh, bir an kaybedeceğim zannettim. Biliyorsunuz kule alınca şu hamle yapın. Eyvah Valkür var. Adam Valkür'ü bunu düşünerek yapmadı ama bayağı bir işe yaradı. Dur ya, ben bu maçı kaybetmeyeceğim. Dur. Bunu veremem. Hayır. Hayır. Şu ana kadar kaybetmedim. Bu arenada yani. Bazen sallamatik oynuyorum bazen. Videoda olmadığımda falan ama burada öyle bir şey yok. <laughs> Burada kaybetme gibi lüksüm yok. At Valkür'ünü bakayım yanlış pozisyona. Hayır, kule canını eşitleyebilirim. Sıkıntı yok. At iskelet ordunu. At. Bravo. At Valkür'ünü. O Mega Şövalye de olur. Yeriz. 12 level Mega Şövalye ne demek ya? Arkadaşım siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsun sen? Bu ne? <laughs> İnanılmaz ya. Dur. <laughs> Küçük yok yüksek levellerle karşılaşıyor. Barzolarla karşılaşıyor şu an. Ya birinci balon Mega Şövalye bir de 12 seviye olmasa neyse. Savunurum diyeceğim. Dur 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 dur. Ne olur dur. Çok komik ya. Arkadaşım siz burada ne yapıyorsunuz? Çok merak ediyorum. Bu adama bomba kulesi çevirmeden savunamam balonunu. Baskı yapalım şöyle bir. Oklar iskelet ordusu için. <laughs> Eyvah. Dur çok çok iksir kullandım. Bomba kulesi atmam lazım. Döndürebilirsem çok iyi olur. Atma o balonu. O balonu atma. Gel sen şöyle geriye gel. Gel. Ve bassak iyi olur bir yandan da. Ne yapacaksın? Mega şövalye. Niye bekliyorsun? Niye <laughs> bekliyorsun? Anlamak istiyorum niye beklediğini. Dur. Saldıracak mısın bana? Heh. 20 saniye oyalayabilirim bence o Mega Şövalye'yi. Değil mi? Tamam. Eyvah alev topu attı. Dur. Şu an bekletemeyiz gibi duruyor. Havaya mı attı o? Ben zaten bu maçla alakalı hiçbir şey anlamıyorum. Anlamak da istemiyorum yani. Oynayışıma zarar gelecek diye korkuyorum. Normal oynayışıma yani. <laughs> Buradaki değil.
Güzel, 5, 4, 3, 2, 1. <laughs> Kazandık. Bu nasıl maçtı bilmiyorum. Polat Alemdar'a karşı oynuyorum. Evet, karşımızda Türk var da Judgment Day klanında. Arkadaşlar geçen böyle normalde ben bayağıdır futboldan uzaklaştım. Yani Kadıköy'de otururken hani Fenerbahçe'nin maçlarına giderdim. Beşiktaş, Fenerbahçe vesaire vesaire. Ama son zamanlarda şey beni çok duygulandırdı. Galatasaray'ın Manchester United'ı yenmesi. Normalde çok takip etmiyorum futbol ama geçen bir bakayım dedim abi. 3-2 yenmiş Galatasaray. İzledim ve gerçekten çok duygulandım. Bu arada ben Fenerbahçeliyim dediğim gibi ama o kadar hoşuma gitti ki. Yani cidden hoşuma gitti. Ben eskiden ne oynardım? Bizim zamanımızda Top Eleven vardı. Facebook'ta oynardık bunu. Sonra PES 2013 vardı benim. Çok istiyordum ya. Küçükken PlayStation 3 istiyordum. Bir gün aldılar PlayStation 3. PES 2013 bu arada en favori yani bence. En iyisi yani. Neyse öyle oynardım. Ya futbolla öyle bir alakam vardı. İşte küçükken futbol kursuna giderdim. Bana ailem derdi işte hadi git futbol oyna. Ben derdim of kim gidecek? İşte evde bilgisayar var falan. Öyle bir kafadaydım. Hatta gittiğimde o zamanlar Clash Royale var mıydı? Gerçi 7 yıldır var. Galiba ilk yılları falan. Beni ailem futbol oynamaya gönderiyor. Ben tribünde oturuyorum, şey oynuyorum. Clash Royale oynuyorum. <laughs> Hatta oradaki çocukların aklını çeliyorum. Bak şu arenadayım. O zamanlar da arenam gene yüksek. Çocuklar wow diyor, hesabıma bakıyor. Of sen kaçıncı arenasın falan diyor. Tabii o zamanlar oradakiler arenalar önemli. Yani lig diye bir şey çok oturmamış. Arenaya görünce böyle bir of falan diyorlar. Öyle bir zamanlar yaşamıştım arkadaşlar. Futbola öyle oynamıştım var ama son zamanlarda bayağıdır takip etmiyorum ya. Mesela PSG'nin stadını gerçek hayatta gördüm. Sonra diğer stadlar, Beşiktaş'ın stadı, Fenerbahçe'nin stadı, hepsini biliyorum arkadaşlar ama dediğim gibi son zamanlarda niyeyse bir takip etmiyorum yani. Özellikle vakit mi bulamıyorum bilmiyorum. Siz takip ediyor musunuz merak ettim. Yani kaç kişi takip ediyor yorumlarda. Bizde biraz öyle ya. Çocuktan beri böyle bir aşılama var futbola. Ve futbolu seven bir ülkeyiz. Umarım başarılı da oluruz yani. Genelde böyle bir kötü oluyor ya. İşte çok fazla destekçisi varken milli takımın başarılı olamaması mesela inanılmaz üzücü bir durum bence. Umarım Clash Royale'de de biz başarılı oluruz. Yani evet. Clash Royale'de de mesela burada da bir dünya var aslında. İşte o vakit bu vakit. Ama öncesinde yapmam gereken bazı şeyler var. Küçük şeyler, sandık açılımı gibi güzel şeyler gerçi. 5 tane destansımı bastım. Tamam. Geldik. Hazırlamak istiyorum o sandığı açarken. Çünkü inanılmaz büyük bir sandık. Şövalye çıktı. Güzel. Şövalye çıkmaya devam etsin çünkü 10 level olması lazım artık. Geride kalıyoruz. Güzel mızraklı çıktı, bravo. Hadi onları da basalım bir. Var mı küçük? Yok. Sıradan joker yok. Şuradan hemen enderleri basalım. Bu arada ender kitabı aldım ben. Ha, videoda yapmadım. Arkadaşlar haberiniz olsun. Şunu da alalım. Hadi, hadi her şey çıkıyor, anlamadım. Her yerden bir sandık çıkıyor. Tamam. Artık açmaya hazırım. Haydi haydi haydi. En değerli sandık. En büyük sandık değil ama en değerli sandık. Yani içinden çıkanı siz seçtiğiniz için. Çok güzel, 64 tane. Hadi. <laughs> Ender de geldi. Hadi. Destansı da geldi. Hadi. Efsanevi de geldi. Hadi. Ne?
Hayır ya. O zaman tomruk ver. Tomruk veya madenci. Yes! Yes! Çok iyi be. Oh. <laughs> Bir tomruk kaldı. Bir tomruk. Bir tomruk kaldı almadığım. Oh. Ver ver. Kara Prens ver. Oh, ver elektrojler ver. Abi çok rahatladım. Maden çıktı ya. Kafes alalım. Güçlendirme aldı. Kalbim küçük atıyor şu an. Valkür'e evrilebiliriz belki. O yüzden Valkür aldım. Of, çok mutlu oldum. Ya keşke şey verseydi. Şövalye veya mızrakta. Tesla'ya dönebiliriz bu arada. Bomba kulesi nerf yedi. Sonra buraya şey verseydi iyi olurdu. İyi olurdu. Aa, duvar yıkıcılar. Neyse varili mi alsak? Varil alalım hadi. Ne olur. Tomruk veya madenci veya blok. Hadi. Hadi yaparsın. Haydi. Haydi. Yap. Ya. Bu ne ya? Neyse. Hadi buz büyüsü açılmasın gerçi. Açılsa mı? Açılsın ya. Açılsın. Neyse tamam açılsın. <laughs> Bir kararsız kaldım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hesabımız uçtu. Madenci hoş geldin evine. Hoş geldin yuvana. Neredesin şövalyem? Şey madencim. Şövalye diyorum ya. Neredesin? Madencim benim. Efsanevim benim. Neredesin? Gel bakayım sen şöyle. Şimdi sana basalım. Gerçi bomba kulesi çöp oluyor ya yavaş yavaş. Neyse. Gel bakalım. Başka neyimiz var? Jokerimiz var. Basayım sana. Gel. Geldik. Jokerimi bastım. Madencim. Kaç oldu? 10 level oldu. Harika ya. Level atlayacak mıyız bu arada? Yok, henüz atlamıyoruz. Atladık mı? Yok, sanmıyorum. İnanılmaz rahatladım arkadaşlar. Daha bir Joker'in bir şeyim var mı? Dur. Duvar yıkıcı geliştireceğiz bir de. Of. Var ya bayıldım bu bölüme. Bu bölüm var ya aktı arkadaşlar. Muhabbet aktı, şey aktı. Sandık aktı. 10 level duvar yıkıcılar toparlandı. Çıktı, çıkar çıkmaz 10 level yapmayı başardık. Level atladım mı bakıyorum. Herhalde atladım. Çok bağırdım, kusura bakmayın. Ya ben niye bu kadar heyecanlı konuşuyorum? Ya bazen bakıyorum çok cringe gözüküyor tekrar izlediğimde ama yaşıyorum abi. Oyunu yaşıyorum. O yüzden normal. Hadi bir de bunu açalım. Hadi bir de bundan çıksın güzel şeyler. Hep güzel şeyler. Bu arada büyük mücadele oynayacağım ben bu hesapta. Hadi. Güzel şeyler. Hadi artık ya. Hadi. Ya. Ya. <laughs> Neyse hiçbir şey. Madenci çıktı ya, ben ona seviniyorum şu an. Evet, yeni arenaya geçiyoruz ama bir problem var. Ne? Bir sonraki arenaya ilerlemek için daha yüksek kral seviyesinde olmalısın. Ne demek ya? Arkadaşlar küçük Seok'un sonu mu geldi? Aa!
Benim kasırgayı açmam lazım ama. Arkadaşlar sonraki arenaya geçebilmem için 20 level olmam lazımmış. Ben 19 levelim. O zaman bu ne demek oluyor biliyor musunuz? İşte kendimizi sağlamlaştıracağımız o an geldi. Büyük mücadele oynayarak ve burayı kasaraktan kartlarımızı bayağı bir geliştirmemiz lazım. Sonrasında artık orada oynayabilecekmişiz. Üzüldüm. Küçük seok'un sonu mu? Hayır, daha kuvvetli olacağız. Kendinize iyi bakın. Çıkmadan beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Bay bay.